Emir. Ne oldu anneciğim?
Gel ama görmedim.
Ne oldu söyle. Toplamadın mı? Neden bunları toplamıyorsun peki?
Tamam.
Emir sana ne dedim? Toplamazsan eğer oradaki motoru, kırmızı motoru çıkartmayacağım sana. Önce bu oyuncakların hepsini toplaman gerekiyor. Topla bakalım hepsini güzelce. Hayır, hepsini içine koyacaksın. Evet. Onu da, Kukuli'yi de, Niloya'yı da, düzgünce, Mete'yi de. Hepsini güzelce içine doldurmazsan oyuncak çıkartmayacağız. Dağınık olmamalıyız. Anlaştık mı? Topladın mı? Arabaları yerine it. Arabaları da yerine it.
Tamam.
Neden? Çok mu ağır onlar?
Taka.
Bekle o zaman. Önce arabaları bakalım. Hepsini doldurdun mu içine? Tamam. Önce arabaları yerine ittik. Sonra Niloyaları kaldıracağım. Sonra da motorunu vereceğim. Anlaştık mı?
Anladık.
Şimdi bunları da kaldıralım.
Anne.
Efendim anneciğim. Ay Niloya'dan heh. Kukuli'nin kuyruğunu da soktuk buraya. Tamam, şimdi neyde sıra?
Bu da dedi.
Motosikletini istiyorsun. Sen kendi motosikletini çıkaramıyor musun orada?
Yıkamadım anne.
Neden anneciğim?
Ben de gelmem.
Biraz ağır mı motosiklet?
Ama sasa.
O zaman sen oradan bir in bakalım. İn oradan anneciğim. Geç ki. Emir, ama motosikletin üstüne binersen ben onu buraya getiremem. Sen çık oradan. Orada mı bineceksin?
O da benim.
E ama burada süremezsin ki motosikleti Emir. Ha?
<laughs>
Ama sen oradan eğer inersen ben onu oradan çıkarırım, sen de evin içinde sürersin. Ne dersin?
Evet.
Tamam o zaman hadi kalk ayağa bakalım. Geç koltuğa, koltuğa geç. Tamam, ben şimdi motosikleti çıkaracağım. Anlaştık mı?
Anladık.
Motosikleti alalım. Dubalı. Şu şurada dursun. Dubalarımızı buraya atalım. Motosikletin geldi. Binebilirsin artık.
Tamam.
Peki sence geçecek mi buradan Emir?
Geçecek.
Sür bakalım. Nereye doğru gideceksin?
Dedim.
Ayaklarınla sürmen lazım. Yoksa gitmez motosiklet. Basıyorsun olmuyor değil mi? Anneciğim buraya bastığında olmaz çünkü aküsü bitmiş bu motosikletin. Sen kendin sür. Ha, indir ayaklarını. İndir ayaklarını sür şimdi. Heh. Sür öyle, aferin. Hadi git abiye göster. Heh. Salona doğru.